Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi biz Mart ayındayız. Mart ayı geldi mi baharı bize hatırlatıyor. Bahar ayında Novruz bayramımız var. Novruz bayramında sofralarımızın olmazsa olmazı semeni hatırlıyoruz hemen. Şimdi ben size bugün semeni hazırlayacağım. Semeni hazırlamak için yarım kilo buğdamız var. Buğdanı semenimiz güzel çıxması için buğdanı mən bir güzel ayıkladım. İçerinin çöpünü, taşını, gözüme hoş gelmeyen ne varsa hepsini ayıkladım. Tertemiz sağlam buğdalar kaldı burada. Şimdi ben bunu bir güzel yıkayacağım. Ben buğdaları bir güzel yıkadım. Şimdi üzerine soğuk su aldım. Normal soğuk su. Şimdi 2 gün buğdalarımız suyun içerisinde kalıp yumuşaması lazım. 2 gün suda bekleteceğiz. Buğdayları 2 gün suda beklettim odada. Şimdi bir daha yıkayalım bir güzel. Ben buğdayı bir güzel yıkadım. Şimdi ıslak bir bezin veya bir torba da olabilir. Torbanın içerisine, ben torbanın içerisine alacağım. Evet, bu şekilde torbanın içerisine alıyoruz. Böyle görüyorsunuz ki altı da tam sulu. Bunu burada yayalım ki buğdayın her bir tanesi suyu görsün.
Evet, bu şekilde yaptıktan sonra üzerine su fiskiyesi var böyle. Su fiskiyesiyle püskürteceğiz. 2 günde bu şekilde kalacak. Ama her gün üzerine 3-4 kez su püskürtmemiz lazım ki buğdaylar kurumasın, bez de kurumasın, buğdaylar da kurumasın, su görsün ki güzel istediğimiz çimlenmiş buğdayı elde edek. 2 gün sonra tekrar görüşürüz. Buğdaylarımız ıslak torbanın içerisinde 2 gün kaldı. Ara ara da her gün 3-4 kez suladım püsküyeyle, su püskürtücü püsküyeyle. Şimdi tabağımızın içerisine alalım. Ben 2 tane böyle tabak götürdüm geniş ve buğdayları iki eşit yere böleceğim. Kalın yapmayacağız. İnce bir şekilde tabağın her tarafına yayalım. Böyle bir o tabağa bir bu tabağa koyuyorum ki her ikisine de eşit şekilde olsun. Birinde az, birinde çok olmasın. Her iki tabağa da buğdayları eşit şekilde yaydım. Şimdi ise tabaklarımızın üzerine ıslak bir bez örteceğim.
Ve pencere olan tarafta, ışık aydınlık olan tarafta tutacağım. Ve sık sık kontrol edeceğim. Bezler kuruyunca alıp ıslatıp tekrardan üzerini kapatacağım veya su püskürtücü püsküye ile su püskürteceğim üzerine. Yaklaşık günde 2, 3 veya 4 kez sulayacağım. Ben semenilerimi böylesine cücərtdim. Bakın ne güzel buğdaylarım çimlenmişler. Bir hafta içinde bu kadar oldu. Şimdi bu haftanın sonu Navruz bayramı olacak. O zamana kadar da yine de biraz daha büyüyecekler. Allah herkese can sağlığı versin. Ben de onların içinde her il belə güzel güzel buğdaylarımızı çimləndirək, sofralarımıza qoyaq. İyi bayramlar deyirəm. Güzel bayramlar keçirdək hamımız. Benim bugünkü videom bu kadar. Eğer videomu beğendinizse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.